Evet, hemen kutunun üzerinde şöyle göstereyim. Diğer MIDI klavyelerde olduğu gibi bir USB kablosu üst taraftan çıktı. Bu arada kutunun kalınlığına göre klavyenin aslında kendisi çok daha ince. Neredeyse benim bir karışım kadar. Bir tane şu şekilde bir şey çıktı. İçinden ne çıkıyor bakalım. Kullanım kılavuzu var. Artı ürünü etkinleştirmek için biliyorsunuz internet üzerinden register etmek için bir şey çıkıyor. İlginç metal kasa yapmışlar arkadaşlar. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Şimdiye kadar <laughs> gördüğüm MIDI klavyelerde plastik bir kasa vardı tabii ki dışında. Bu bayağı metal bir kasa. Güzel, korunaklı yani. Kasa olarak çok kaliteli duruyor. Şöyle yan kısmını göstereyim. En sevdiğim kısım burası oldu. <laughs> Turuncu rengini falan çok severim ben. O yüzden hoşuma gitti burası da. Açıkçası 88 tuş olduğu için ben dediğim gibi almıştım. Daha önce MIDI klavyeler videomu izlemediyseniz hep derler ya şuraya bırakıyorum izleyin falan diye. Bırakacağım oraya, izleyin arkadaşlar. Şimdi bunu neden aldım? Birincisi 88 tuş gerçekten piyano çalımı için ihtiyaç oluyor. İkincisi ise yani kendi içerisinde bir ses kartı barındırıyor demesi beni çok cezbetti. Evet, harici bir ses kartım var, kullanıyorum. Diyelim ki aldım buraya koydum, burada çalışacağım. Bilgisayarımı da aldım buraya taktım. Ses kartımı da ayrıca arayüz hani hepsinin arasında bağlamama gerek kalmadan bunun içerisinde 48 volt preamp'i olan veya mikrofonumu falan takabileceğim seviyede bir ses kartı var. Bu sevindirici. Evet, üzerinde bir sticker koymuşlar. Umarım yanlış bir şey yapmıyorumdur. Bakalım tuşlarına. Tuşları şey diyemeyiz tabii ki. Hammer action falan gibi sert bir tuş değil. Yani tam piyano tuşu gibi sert bir tuş değil. Yumuşak bir tuş. Ama çalışma için oktav olarak gerçekten beğendim. Müzik programı üzerindeki kanal değişimi, trackler üzerinde gezme. Kulaklık girişi var. Yani burada bir artık ses kartı özelliği koydukları için sol tarafı keyboard'un şöyle yapayım. Bu tarafı tamamen kontrolörlük gibi. Yani hem bilgisayar üzerinde, müzik programı üzerinde kaydetme, durdurma, tekrar play, ileri al, geri al vesaire bu kısa yolların hepsini buraya atamışlar. Gayet güzel görünüyor. Bilgisayara bağlanmış halinde birazdan beraber deneriz. Evet, yeni aldığımız klavyemizi de yerine koydum. Şöyle bir göstereyim ben.
Bakın şuradan ayarlarımız birçoğu burada. Logic programını açtım ve açtıktan sonra hemen bu klavyenin ses kartı olduğu için onu seçeyim mi diye bir seçenek çıktı. Yani eğer onu seçerseniz direkt artık bunun üzerindeki ses kartı aktif oluyor. Ben şimdilik seçme dedim. Kendi ses kartımla devam edeyim. Evet, şimdi ne yaptığımı kısaca hemen bahsedeyim. İlk önce Logic Pro'da şuradan geliyorum. Control Surface Setup kısmına. Setup'tan New Install diyorsunuz. Buradan Mackie Designs, Mackie Control, Logic Control, bunu seçip ekle diyorsunuz. Ben eklediğim için şu an eklemiyorum. Bunu ekle dedikten sonra şöyle bir şey geliyor karşınıza. Bunu tıkladığınızda en üsttekini açıp iKeyboard 8S yazıyor. Kapı 1, kapı 2 gibi, yani çıkış 1 2 diye söylemiş. Input port yazanda da aynı şekilde yine iKeyboard yazıyor. iKeyboard işte 8S falan. Yine kapı 1. Burayı seçiyoruz. Kapatıyoruz. Arkadaşlar işlem bu kadar. Şimdi bakın burada ışıkları falan yanmaya başladı. Demin bunlar yanmıyordu. Bastığınız zaman kaydetmeye başlaması. Bakın basıyorum solo. Kapatıyorum. Basıyorum. Bakın sesini yaptım, mute dedi. Kapattı. Şu soloyu da kaldırabilirim. Bunlarla diğer kanallara geçiş yapabiliyorum. Şu olayı şunu göstereyim. Bu da arkadaşlar çevirdiğiniz zaman pan yapıyor sağa ve sola doğru. Bakın hızlıca çeviriyorum. Şu şekilde. Şöyle bir netledi. Evet. Bunu çevirdiğiniz zaman sağ ve sol tarafa pan yapıyor. Ama şuradaki bakın jog yazan tuş var. Açtım. Görüyor musunuz? Bu tuşa bastığınızda, bu sefer bunu çevirdiğinizde bakın track üzerinde ileri geri hareket sağlıyor. Bu da çok güzel bir kolaylık. Logic kullanırken en çok hoşuma giden şeylerden birisi oluyor. Kolaylık oluyor. Şurada slide gibi belirtilen alanı göstereyim hemen ne yapıyor. Mesela yaylılarla açtığım tuşa bastığımda yani birden böyle bir yükselip alçalma gibi kullanabilirsiniz buradaki hareketle. Evet, bugün 88 tuşlu olan Icon'un 8S modelini inceledik. Ses kartlı modelini inceledik. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.